Arkadaş, kuş olup uçmadı ya la bu araba. Muzaffer Bey de evde çıkmadı daha.
Lütfü!
La ilahe. Allah'ım sana geliyor. <clears throat>
Tarık'ı gördün mü? Evden çıktı mı?
Yok efendim, görmedim, hayır.
Nasıl görmedim be? Çocuk gitmiş, bizi de soymuş. Bütün cüzdanları boşaltmış.
Bu ne lakaytlıktır Lütfü? Biz seni kapıya saksı diye mi bırakıyoruz? Belki hala civardadır, ara bakalım.
Hı? Ara onu. <laughs> Arabayı da alıp gitmiş Muzaffer Bey maalesef.
Allah kahretsin! Ne duruyorsun? Polise bildir, bildir!
Tabii ki.
Yazıklar olsun be. Şu beni içine soktuğunuz duruma bakın. Etrafımı hırsızlar, yalancılar sarmış.
Aa, kayıp araba bildirim şey yapacaktım ben. Hı hı. Plaka? Yok size demedim ah diye ben. Şey oldu da, evet. O 34, evet.
Kapıyı kırıyorum bak. Kızım! Kızım! Mine! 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 Mine uyan! Kızım! Ah kızım! Mine! Ne yaptın sen? Ah Mine! Bırakma beni Mine, ne olur uyan! Mine! Mine uyan ne olur kızım uyan! Uyan kızım ne olursun uyan! Mine! Beni nasıl bırakır gidersin Mine?
Kovsun. Evet, evet. Kovsun beni. Kovsun.
Lütfü Bey! Lütfü Bey yetişin Lütfü Bey!
Sakin. Hayırdır bir saniye. Sakin, ne oldu? Ne oldu? Binalı merdivenlerden falan mı düştü?
Ah benim kadersiz kızım. Canına kıymaya çalışmış.
Amanın.
Bir kutu ilaç içmiş.
Tamam, sakin olun, sakin olun. Lütfen. Tamam, ben siz şey yapın, ben yetiştireceğim size.
Yetiş ne olur. Kurtar onu ne olur.